Ne görecekler?
Arka arka.
Buradaymış.
Ödüm koptu.
Bu nasıl perde ya?
Lan ne yapıyorsun?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Gel
Spike kuruldu. Tarek gitti.
Oy.
Hesabım tuttu.
Oy.
Bendim.
Ben şunu alayım. Ay adam.
Ya.
Bir düşman kaldı.
What?
Nerede?
Spike A'da düştü.
Baktım yok.
Hediye paketi silah aldım elime.
<laughs> Ne kadar komik ya. Hediye paketimi aldım. Oo Merve onu versene bana.
Hmm.
Neden?
Hı hı.
Hı diyor, versene.
Biliyorum, yardım edin.
İnşallah ölürsün. İş ölürsün amin.
Ölmeyeceğim.
Al senin yüzünden sinirlendim, ulti açtım.
Ama ben bu hediye paketi silah seviyorum ya.
Sana vuruyor.
Seni yazdı bana bak.
Ah, girdi, girdi.
Orada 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 orada.
Ya ben ne yaptım alt üstü kafana attım bir tane.
Aa, hediye paketine bakın.
Aa.
Alarm botu çıktı.
Aa kapıyı açtım şeyle. Oha.
Neyle açtın?
Alarm botuyla.
Alarm botuyla.
Abi ben vuramıyorum. Niye böyle oldu?
B'ye gidiyorum.
Oğlum seni az önceki immolar çok psikolojini...
B'ye gidiyorum. B'ye gidiyorum.
Hadi git bir tokatla kendini gel.
Helal.
Uy.
Helal.
Ne vuruyorsun?
Helal.
Kendini tokatlayıp gelmiş
Kimi çaldın?
Fakir, fakir gel buraya fakir. Bunu atayım sana al.
Ben fakirlik ne kadar içime işlemişse fakir fakir dediği zaman arkama döndüm.
Abi, fakir dediğin elinde
Yok fakir dedim. <laughs> Fakir dedim Merve sağa sola bak. Bende ne var bak.
Versene. Versene, versene.
O ne öyle Nerf silahı gibi ya.
<laughs>
Hadi hadi ver.
Alsana şu spike'ı.
Pazarda satılıyor.
Pazarda satılıyormuş.
Aa bak balığın götü aşkım bak.
Bana şu
Senin dövmene benziyor. Yemin ediyorum aynı çirkinlikte.
Abi senin kolunda balık götü mü var?
Ne?
<laughs> Gerçekten var.
Evet. Olamaz mı?
Neden e, balık götü dövmesi yaptırdın?
<laughs>
Balığın götü uğur getirirmiş.
Ha, getiriyor mu?
Balığın tamamı var ama çok komik görünüyor bence.
Zera geliyor, Zera soru.
Geliyor geliyor.
Bir koru. <laughs> Uzaktan.
Zera
O değil de bu Hamit niye ulti açınca hep ölüyor? Tam ulti
Evet.
Bilmiyorum ki, onu da anlamadım ben.
eline gelene kadar. Senin bir duş al gel.
Belki balık götü dövmesi olmadığı için.
Tarek gitti.
İnanamıyorum. Brimstone'a beş vurmuşum ve ölmüş.
Benim sana mı? Sen ne dedin şimdi balık götü falan derken ayıp olmuyor mu? Aşkım ne yapıyorsun?
Abi sen kolunda balık götüyle gezince ayıp olmuyor da yenge söyleyince mi ayıp oluyor?
<laughs>
Aşkım bu anını bizimle neden paylaştın?
Niye paylaşmasın?
İnanamıyorum.
Neden?
Aldın mı cevabı?
Niye paylaştın?
Niye paylaşmasın?
Ya bak ya.
Aldın mı cevabını?
Ya size ne?
<laughs>
Erkeklerde şerefsizlik denen bir şey var.
Var zaten.
Evet, çok şerefsizler. Aşırı.
İnkar eden erkek değildir.
Oğlum hey, şşş.
Tugay abi sen değil.
Ben değilim.
Tugay abi e, şey yaptı yani. Sen değil derken sana erkek değil misin demeye çalıştı.
Şerif.
Ben anlayamadım.
Onu diyecektim, onu, onu diyecektim ama ayıp olur diye demedim Merve abla.
Yani Zehra sana hayranım. Evet ayıplığı düşünebiliyorsun. Bir de şu gerizekalı düşünebilse.
Komik.
Oh.
Ben öylesin demedim ki Zehra öyle mi diyor dedim.
Şu an keşke var ya.
Bakın.
Zehra seni sürekli kör ediyordum ya, adını unuttum ya.
Sky.
Phoenix, Breach.
Hayır diğeri.
Yoru yoru yoru.
Ha yoru yoru ha.
Yoru, ha yoru, evet yoru.
Keşke yoru alsaydım.
Ay yoru ile beni bir kör ediyor zaten.
İşte Merve'ye de yapacaktım onu.
Aa neden?
<laughs>
İyi de sen niye bunu şu an şey yaptın ki? Dert ettin ki.
Ya. <laughs> Ya.
Ben versem mi Hamit sana?
Heal heal.
Ya yapma Tugay abi tamam ya.
Hı hı.
Aa ben ben sana demedim ki öyle.
Ha heal abi.
Hı hı.
Gidip ölürüm ben.
Vaa!
Ya Tugay abi ya.
Lan ne oldu?
<laughs> Hamit korktu kaç.
Geliyor bana ha yapıyor.
Sağlı sollu,
Abi ne yapıyorsun?
Dönelim gelin gelin.
sağlı sollu.
Ölüyorum. Gidin gidin gelin gelin.
Ay Zehra.
Lan
Hayatımı kurtardın.
Oo, kime can vereceksin?
Merve'ye vermiş.
ay, ay, anladım.
O diyor elli.
Zehra
Merve ulti atacak mısın bu sene? El, oyun bitiyordu hani.
Hı hı atacağım.
<laughs> Piu piu piu.
Ben siz oraya gidin, ben ay
Piu piu piu. Öyle bir.
Oyun aldık, sakin ol ya. Era birinci.
Ooh, gamer girl.
Helal be.
<laughs> ben sizleyken oynayamıyorum.
<clears throat> Niye?
Onu fark ettim. Hamit'e sorun. Hamit'le oynadığımda çok iyi oynuyorum.
Kendi söylediğine inanmadı.
Zehra beni görünce beni görünce heyecanlanmana gerek yok.
Merve abla kalp çarpıntıyı böyle zat diyor.
<laughs>
Sakin ol. Derin derin nefesler al. Bak aynen böyle.
Söyleseydiniz bela atmıştım.
Ya he.
Bir yerde kalmış galiba.
Diyorsa bela at.
Bir gelin bir gelin şuraya gelin şuraya.
Oo bir meydan okuma geldi. Bir meydan okuma.
Geldim.
Tamam tamam.
Önüne çıkacaklar.
Adamsa o adam olan çıkar, hadi bakalım.
Helal.
Ben Vandal alayım.
Bitti.
Çaldı ya.
Oy.
Zehra ne demiştin sen?
Ya.
Ananı s- Bende ne var? Bende ne var?
Aa, ben istiyorum onu. Alabilir miyim?
Abi bana da versene şey.
Ya da ona vermiyorum, sana ver. Bana ver.
Ver bana at bana. Bela at.
Bana bana bana.
Hayır bana.
Kendine küs.
Mi? Aa. Bıçak atıyor.
Girdi, saydın içine girdi.
Ya Tugay! Ya git oyna Allah aşkına ya. Attın körleri.
Ya.
Helal.
Nasıl? Ananı satayım burada. Spike sizde.
Evet.
Midde.
Garaj var bir tane.
Oh no.
Hadi.
Ya ben ne yapacağım?
Yılan Hamit yılanlıyor. Ama yetmiş can olduğunu unutmuştu. Kendisi yılanları çok sever.
Aha burada burada. Buradan geliyor. Yardım kafası.
Örümcek, örümcek.
Örümcek mi yılan mı seviyor?
Örümcek seviyor.
Short.
Gerçekten Odin'le rushlayıp öldün mü?
Burnumu kaşıyor.
Abi o değil mi aldın?
Aferin sana gerizekalı.
Geliyor. Kaçın bence.
B B oyun B arkadaşlar.
Tamam.
Bomba at da giremesin.
Odin var adamda.
Aa şurada biri var.
Abi nerede oldun? Önümde misin?
Ne?
Short'ta adam var. B girdi B.
yetmiş iki birim orada. Heh.
Acıdı mı?
Helalsiniz. Ah thank you.
Ne kaçırdım? Spike yerleştirildi.
Beni bu hareketimle
Ulti açıp zıpladın vurdun hepsini Hamit.
ben de bana diyor sandım bir an gaza gelip ulti açtım.
Sen de vurdun hepsini hadi.
Ya hayır.
Yeşil.
Bir düşman kaldı.
Tamam arkada o arkada solda.
Ayakta kalan son oyun.
yüz otuz vurdum, yüz otuz. yüz otuz.
Nere bakıyor?
Oy. <laughs>
<laughs> Hamit benim için şu silahı alabilir misin?
Arkanda Deli Pop var, onu alsana Deli Pop'u. Bak önünde önünde
Ha, onu. Hayır
Bana
Deli Pop.
hayır hayır.
versene.
Deli
Ver bana bana.
Yukarıdakini, yukarıdaki.
Pop, Deli Pop.
Yukarıdakini.
Erkek gücü oğlum bak Deli Pop.
Hayır hayır lütfen lütfen. Ya.
Ay ay Allah ya mı?
<laughs> Silah almadı, inanılmaz.
Salak.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Son sayı.
Oha Merve nasıl yirmi kere öldü?
Merve yirmi kere nasıl öldün?
Düşünsene Zehra kaldırıyor, ben tekrar ölüyorum. Niye bu yirmi kere ölmüşüm
Ne?
yirmi round.
ya?
Operatörmüş la bu.
Ben kalktım.
Dolduruyorum.
Silahım gitmiş.
Orada var.
Ben çalmıştım.
Ya ben gene öldüm ya.
Bak.
Ama yirmi de vurmuşum şimdi de bak.
Nasılım?
Etmeyin.
Bak.
Ben bu
Ee, Samet, Samet ulti açtı.
Bir daha kuruyor.
Abi üç bıçak değiyor yüz gidiyor. Nasıl bir şey bu ya?
Kır onu, kır onu. B tarafından gelecek bak. Aa, üstünde Heaven.
Hmm, duydum.
Duydun?
Bence ortada dur.
Oy.
Uy.
Ay çok iyi vurdum.
İyi.
Helal ke.
Thank you.